Herkese merhabalar sevgili dostlar. Ailenizin kuaförü Orhan Koçyiğit'in kanalına hoş geldiniz. Burada 4 tane tas görüyorsunuz. Bu tasların içinde ne var? Hemen onu anlatayım. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Bugün saçın pH'ından, ürünlerin pH'ından veya da saçtaki pH'tan konuşacağız ve bu pH'ın neden önemli olduğunu anlatmaya çalışacağım sizlere. Vücudumuzun, bütün organlarımızın pH'ı, bir pH'ı vardır. Bir saçımızın da bir pH'ı vardır. Bu pH'ı kaybedersek saçta neler olur? Saçın pH'ı çok yükselirse saçta ne gibi bir durum ortaya çıkar? Bunları bilmemiz gerekiyor. Şimdi kimyasal ürünler kullanıyoruz. Açıcılar, oksidanlar, boyalar, bunları kullanıyoruz. Ve bunları kullandığımız zaman özellikle açıcılarda veya boyalarda da aynı şekilde saçınızın pH'ı yükselmiş oluyor. pH'ı yükseldiği için de saçta özellikle açıcı veya permeli açılarında da bu şey geçerlidir. Saçta ne meydana geliyor? Saçta mutlaka yıpranmalar meydana geliyor. Çünkü bizim normalde saçımızın olması gereken pH dengesi 5.4'tür. Biz bunu 10'lara 11'lere çıkartırsak işte orada saçta yıpranmalar meydana geliyor. Hani saçınızda yıpranmalar oluyor, kurumalar oluyor, taramakta zorlanıyorsunuz, saçınız birbirine giriyor, aşırı kuruyor ya. İşte bu pH'ın yükselmesinden kaynaklı bir durum söz konusu oluyor. Bu pH'ı düşürmek gerekiyor. Bu pH'ı nasıl düşüreceğiz? Bu pH'ı saçımızı işlem yaptırdıktan sonra mutlaka bakın kozmetik ürünlerle pH'ınızı dengeleyin lütfen. Şimdi sirkeden, limondan bahsedenler var ama bakın size şunu şöyle bir örnek vermek istiyorum. Şimdi biz baş ağrısı çekiyoruz. Baş ağrısı çektiğimiz zaman ne yapıyoruz? Gidip bir bitkiden yardım almıyoruz. Hemen baş ağrısı ağrı kesici kullanıyoruz. Neden? Çünkü ağrı kesici zaten o etken maddesini bitkiden alıyor. Ve bunu ilacın içine direkt koydukları için o etken maddeyi çok hızlı bir şekilde etki ediyor. Ve başımızın ağrısını hızlı bir şekilde geçirmiş oluyoruz. Biz baş ağrısı çektiğimizde gidip baş ağrısını geçirecek o bitkiyi alıp yesek ya da suyunu kaynatıp içsek bizim başımızın ağrısını ağrı kesici kadar hızlı bir şekilde etki eder mi? Kesebilir mi? Ben öyle olduğunu zannetmiyorum. Bizim başımızın ağrısı doğal döngüsünde geçtikten sonra belki etkisini görebiliriz. O yüzden kozmetik bakımlarda da aynı şey geçerlidir. Siz şimdi sirkenin yerine bir pH'i düşük maske kullanmış olsanız saç daha sağlıklı olur. Neden? Çünkü aynı ağrı kesiciden verdiğim örnek gibi şimdi biz kozmetik maskelerdeki, kozmetik ürünlerdeki bu bitkideki etken maddeyi alıp bir saç maskesine entegre ediyorlar, yerleştiriyorlar. Ve bu sizin saçınızda daha hızlı sonuç vermesine sebep oluyor. Ama siz bunun yerine işte limondur, sirkedir bunları kullanırsanız yanlış bir uygulama yapmış olursunuz. Saçınızdaki etkinin nasıl bir şey olacağını kestiremezsiniz ve kötü sonuçlar alma ihtimaliniz var. Çünkü şunları duyuyoruz. İşte saçına şey uygula, pirille yıka saçını, bilmem neye. Bakın bunlar çok yanlış şeyler. Bunlardan vazgeçmek gerekiyor.
O yüzden saçın pH'ını dengelemek ve saçın pH'ını düzeltmek için mutlaka kozmetik bakımlardan destek almalısınız. Şimdi benim elimde pH ölçer kağıt var. Bunun ismine ne diyorlardı unuttum ama şimdi bakın hemen uygulamaya geçelim. Şimdi ilk önce oksidana batıracağız. Oksidanın pH'i düşük. Oksidan daha asidik bir yapıya sahip olduğu için oksidanın da pH düşük. Oksidanın pH'i düşük olduğu için bakın burada anında bir turunculaşma meydana geldi. Yani bu şu demek oluyor sevgili dostlar. Eğer burada turunculaşma meydana geldiyse kağıtta bu oksidanın pH'inin 4 seviyelerinde ya da 3 seviyelerinde falan olduğunu gösterir. 4 seviyelerinde falan oksidanın pH'i. Tek başına oksidanın pH'i. Bakın size bir de boya ve oksidanın karışım pH'ini göstereceğiz. Şimdi hemen şöyle hemen karıştıralım. Gördüğünüz gibi burada da pH 8-9 seviyelerine kadar çıkıyor. Bakın anında renk veriyor ve rengi anında değişiyor. Burada 9 seviyesine kadar pH'i çıkıyor boyanın. Şimdi hemen oksit açıcıyı deneyeceğiz. Burada da açıcı var. Gördüğünüz gibi anında renk değişimi oluyor. Burada da pH boya ile oksidana göre oksidanla açıcının pH'i 10-11 bazına kadar, 11 seviyesine kadar, 10-11 seviyesine kadar çıkıyor. Şimdi farklı bir ürün olsun diye deneme yapalım diye. Çünkü her şeyin bir pH olduğunu biliyoruz. Farklı bir ürün deneyelim diye bunu da getirdim. Burada da çamaşır suyu var. Çamaşır suyuna batırıyoruz kağıdımızı ve anında renk değişiyor ve morarıyor. Yani bunun pH'i da çamaşır suyunun pH'i de 14. 14'e kadar yükseliyor. Yani burada her şeyin dediğim gibi bir pH'i var ve bu pH'lar çok çok önemli. Gördüğünüz gibi bu yeşile döndü. Burada da zaten bakın burada kağıtta 8 ve 9 yeşil, yani açık yeşil 8, koyu yeşil 9. Bu 9 bazına kadar koyu yeşil gibi oldu sanki. Biraz 8 ile 9 arasında bir şey. Burada gördüğünüz gibi 13 mor. Tabi kameradan parlıyordur, yansıyor mu bilmiyorum ama çamaşır suyunun pH'i 13. Burada mavi 10, mesela 10 seviyesi, 11 seviyesi maviyi gösteriyor. Yani açıcının seviyesi de 10-11 bazına kadar geliyor. Burada gördüğünüz gibi turuncu nedir?
3 ve 4, yani oksidanın bazı da 3 ve 4'e kadar geliyor. Gördüğünüz gibi 4 seviyesinde, yani oksidan tek başına düşük pH'lı bir üründür. Ha, burada oksidanın pH'i düşük, biz bunu saçımıza oksidan uygulayalım mantığına kesinlikle girmeyin. Böyle bir şey söz konusu değil. Oksidan çok başka bir şey ama saçınıza uygulayacağınız saç bakım maskeleri çok başka bir şey. Buradan o şey sonucunu çıkarmayın lütfen. Oksidanı saçımıza direkt süreriz ve pH'ini düşürürüz sonucunu asla ve asla çıkarmayın. Öyle bir şey söz konusu değil. Bakım çok çok önemli. Bu bakıma çok iyi, saçımızın bakımına özen göstermemiz gerekiyor. Bunları çok görüyoruz. Yani bu pH'ları dengelemek gerekiyor. İyi ürünlerle dengelemek gerekiyor. Bakın kullandığımız şampuanlar, saç kremleri, yani birçok bakım ürünü saçımıza uygun değilse kullanmamamız gerekiyor. Bakın şimdi ben şunu çok duyuyorum. Saçıma bakım yaptım, uyguladım, bir etkisini görmedim. Belki siz doğru bakımı yapmadınız. Saçınıza doğru saçını, yani saçınıza uygun, saçınızın problemine uygun ya da saçınızın yapısına uygun bir ürün kullanmadığınız için sonuç alamıyorsunuz. Sonuç almak istiyorsanız mutlaka uzmana başvurup uzman size doğruyu göstermesi lazım. Ama tabii ki burada elinde kalmış ürünü satmak isteyen bazı insanlar olacaktır size. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Saçınızdaki problem ne ise ona yönelik ürünler kullanmak gerekiyor. Bu pH konusunu da asla ve asla atlamamak gerekiyor. Çok önemli bir şey. Kesinlikle çok önemli bir şey pH. O yüzden saçınıza işlem yaptırdıktan sonra çok iyi bakımlarla desteklerseniz saçınızdaki yıpranmalar, kabarmalar, tel tel olmalar, uçuşmalar, birbirine girmeler, taramakta zorlanmalar, bunların hepsinin önüne geçmiş olursunuz. Özellikle açma işleminden sonra, ombrelerden, röflelerden sonra, bu işlemlerden sonra saçı çok iyi bakımlarla desteklemek gerekiyor. Aynı şekilde boya da pH yükselttiği için boyayı da aynı şekilde bakımlarla destekleyerek saçınızın dengesini sağlamanız gerekiyor ve saçınızdaki o güzel parlaklığı, canlı, iyi dokuyu, hoş dokuyu yakalamak gerekiyor. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Eğitim videosunu en kısa sürede çekmeye çalışacağım ve YouTube kanalına yükleyeceğim. İnşallah en kısa sürede gelecek o da. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.